Tüm okul çetelerinin bir parçası olduğu birlik adında bir şey var. Bir çete gibi iş yapmak için bir araya geldi.
Suho'nun yakınlarında görürsem sizi gebertirim.
Şirin, ne haber?
Şirin derslerinde çok iyi. Incan da işine.
Kesin şunu hemen!
Baku sayesinde her şey oldukça huzurlu. O hepimizi koruyor.
Artık birlik konusunu takmayın, tamam mı?
Tamam. Birliktekiler neden Bekçin için çalışıyor?
Birliğe katılmak sizin için hiç de kötü olmaz. Seni hala arkadaş olarak görüyorum.
Bu iş bitsin artık!
Saçma zorbalığına neden alet olmadığımı bilmiyor musun? Sadakati severim. Etki olmadan tepki de olmaz.